Ha.
E, yatma vakti geldi.
Yattı geldi.
E, ne yapacağız? Kimden yatacaksın? Ben yatabilir miyim bugün seninle?
Yatan ama anam koca karı takıl takıl nasıl yatsın yerde koca. Sen atma yat, anam da böyle yat.
Senin anan mı var?
İşte ya.
Annen.
Aha. Anam koca karı yazık.
Ha. O senin annen mi oluyor?
E, ben, beni doğuran o.
Evet. E ben senin kızının ben yanında yatsam?
Sen benim kızımsın ama anam ihtiyar takıl tukul öyle böyle nasıl, nasıl sürünsün. Arkama benim sokmaca geçecek.
Ha sen annenle yatmak istiyorsun.
Ha.
Hmm.
Sen de şuraya yat.
Oraya yatayım ben de.
Ha.
Bu ne güzelmiş, ne güzel yorganın anne. Kim aldı bu güzel? Çok güzelmiş bu yorganın.
Ben ne bileyim kimse. Kimse bir şeyle yapmış işte.
Bak ben sana yorgan falan almıştım ne güzel.
Kimse, kim verdiyse vermiş bunları.
Ben aldım ki ben annemin yanına belki yatarım şuraya diye. Ben de buraya yatayım senin yanına. Ah anam.
Ya, koca karı öyle de öyle de sürünmesin, hasta olur. Ben arz ettim ama erkenden bir ana benimle yatayım.
Öyle mi?
Yarın da seninle yatayım.
Ama anneciğim ikimiz yatacaktık.
Yarın da seninle yatayım. O yerde koydu yapmasın yazık.
Hı. Hmm.
Hasta olur.
Ne bileyim ben de öyle heveslendim annemle yatayım diye. Bak ta nereden geldim.
Sen de şurada yat. İşte koca yatar aç şuraya.
Nereye yatacağım?
Koca sok kanepe işte şuraya.
Ama ben senin yanına şöyle sokularak anam diye sarıla sarıla yatayım diye gelmiştim.
Hey, yarın da benimle yat.
Bugün yatayım.
E, o nerede yatsın yazık.
Sen annenle yatmak istiyorsun.
Ha.
Hı. Annesi de Fatma kızı.
Açık kaldı nerede yatsın yazık.
Öyle mi?
Hmm.
Hı. Ya o senin kızın değil mi?
Ha.
O senin kızın, Fatma kızın.
Bakın altın varsın.
Hı. O mu yatacak senden? Hadi ben yatayım böyle.
Emme yazık hasta bu.
Ben yatayım.
İhtiyar o.
Yapma.
İhtiyar.
Ben yatayım şöyle böyle. Yumuşacık ah anam.
Ya, sen de başımıza yat yazık.
E, beni oraya alt başına koyuyorsun. Sen ana yani ablamı da kendi yanına yatırıyorsun. Olmaz öyle.
Ha.
E, o, o gitsin evine anne.
Nereye gitsin öyle, nereye gitsin?
Hmm, tamam. İyi öyle yapalım madem öyle istiyorsun.
Hayır, hayır. Sen de başıma yat.
Çok mu seviyorsun onu? Onu söyle bana.
Ya, ana sevilmez mi? Başka kimim var? Kimsem yok, halam yok, teyzem yok, dayım yok, amcam yok.
Hı hı.
İşte bir anam var.
Onu seviyorsun.
Ha.
Hı.
O da olmasa kimden yatayım kalkayım, nereye gideyim?
Çok mu seviyorsun anneni?
Çok seviyorum.
Hmm. Ha.
Nereye gideyim geliyor başka?
Hmm.
Kimsem yok. Sokağa inince hangi hızıma gideyim? Ana diyorum o varıyor işte.
Anneni de bırakmak istemiyorsun.
Ha.
Ha.
Şimdi koca karı nerede yatacak öyle yat arkama arkama fısın yatsın.
Seviyorsun yani annenle yatmayı.
Ya, seviyorum.
Hmm. İyi madem öyle.
Haydi öyle.
Tamam. E ben de gönül koymayayım o zaman.
Gomul goma.
Koymayayım mı?
Yani akşam da sen de yatın.
E yarın akşam da benimle yatayım. Ben de dedim hani sıcacık annemle yatsaydım diye. Neyse yarın da ben yatayım o zaman. O.
Yarın da sen yat.
İyi o zaman madem gönlümüz oldu bugün.
Yarın da anam öyle de yatsın, sen böyle de yat.
Tamam anacığım. İyi. Haydi iyi geceler o zaman.
Hadi iyi geceler.
Öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum.
Bye.
Hadi yat gay. Yani desem dağlar uyur, dağlarda çimenler büyür. Anasız yavru nasıl büyür? Yani benim kuzum nennim. Uyusun da büyüsün nenni. Hadi yeter gay.
Nennim sana hoş mu geldi?
Ele gözden yaş mı geldi? Benim nennem sana hoş mu geldi yavrum nenni? Hadi.
Diyeceksin, uyuyacaksın. Hadi iyi geceler. Vallahi ben bu nenniye uyurdum annemle.
Haydi, haydi iyi geceler.
İyi geceler.